İlk oğlumda yoğun öksürükler, meme reddi. Yani gecelerce öksürüyordu.
Kaşınıyordu küçük bebek ki kendi eliyle kendini çok kaşıyordu. Huzursuz, ağlıyor, durmuyor.
Yanağında, boynunda, kafasında kızarıklıklarla başladı.
İşte ilk yoğurdunu yiyecek. Ben de teyzeyim ya, ben dedim bir yedireyim falan. İlk alerji biz öyle tanıştık.
Eline böyle atmasıyla kaşıktaki yoğurt bütün yüzüne gelince değdiği an kabarmaya, kızarmaya başlayınca biz dedik ne oluyor, nedir bu yani, nasıl bir şey bu böyle?
Çoklu gıdayı çok geç anladık, çok geç fark ettik. Tüm grup süt ürünleri, kuru yemişler, kabuklu kuru yemişler, yüksek derecede alerjisi var. Yani atopik dermatiti ben evde anneme söyleyemiyorum. Atopik bir şey ama nedir?
Emdikten sonra işte kusuyordu ya da yüzü kızarıyordu.
Cildinde bir şeyler fark etmiştim. Normalde hani bir bebek nasıl olur? İşte kaymak gibi bir teni olur, cildi yumuşacık olur falan. Böyle banyo yapıyor falan, kıtır kıtır böyle.
Yani süt ve süt ürünleriyle ilgili alerjisi olduğunu tahmin ettik testten önce. Doktorların tecrübesiyle biz diyete başladık. Sonra kan testleri yapıldı.
Tabii ilk teşhisi çocuk doktorumuz yaptı. Teşhisi aldığımızda 11 aylıktı. Çoklu besin alerjisi ve ona bağlı olarak reflü teşhisi konuldu.
Dikkat ettiğimizi düşündüğümüz bir zamanda yine sorbemizi almaya gittik. Orada karışıklık oldu.
Buzun içinde süt olduğunu bize söylemedi. Onu verdi kızım. İkinci, üçüncü yalamasından sonra öksürmeye başladı.
Hastanemize çok yakındık. 3 dakika, 4 dakika içerisinde hastaneye yetiştik. Alerji, anafilaksi geçiriyor dedik. Anne elimi tut. Anne tut beni.
Kızım çok eleştirdi. Beni neden bu pozisyona soktunuz? Bana neden bunu yedirdiniz? Çocuğumun gözlerinin görüntüsünü hiç kimsenin yaşamasını istemediğim bir görüntü yani.
Ben Zeynep'le alerjiyi duydum, yaşadım, öğrendim.
Bizim farkındalığımız arttı. Mutfak kültürümüz tamamen değişti.
Alerji çok büyük bir konuymuş. Tüm vücut sistemini etkiliyormuş. Yani bir şey bu kadar ağızdan ayağa kadar bütün vücudu etkiler mi? Etkilermiş. Onu öğrendim.
Şu an yani 5 yaşında. Geçen sene falan böyle ilk çikolatanın tadına baktı. <laughs> Aa bu neymiş ya falan oldu böyle iyi.
Anne sütü de aldığı için aynı şekilde ben de onunla birlikte diyete başladım. O da diyete başladı.
Ailece biz diyete girdik aslında.
Diyet sürecinde tabii bizi zorlayan şeyler de oldu. En sıkıntılı süreç evin içi değil, evin dışı.
Ev dışına çıktığımız zaman da orada biraz zorlanıyorduk. Neden zorlanıyorduk? Çünkü hani çok fazla sizi destekleyen insanlar olmuyor.
Evde hummalı bir hazırlık, dışarı çıkılacak.
İşte kaç öğün yemesi gerekiyor dışarıda? Atıyorum 2 gün mü kalacaksın? 2 günlük yiyecek depola, stokla, böyle büyük bir çanta.
Özellikle parktaki insanların ve çocukların bakışları çok rahatsız ediciydi aslında çocuk açısından.
Asıl diyetin ne olduğunu Zeynep de ben de sosyal hayata, kalabalığa girince öğrendik.
Her şeyi yemeye alışmış bir toplum olduğumuz için bir şeyleri yiyememek yeni moda, of onlar da yeni moda oldu. Nereden çıktı bunlar? Böyle şey mi olur? Şimdi aile büyüklerinin evinde şöyle bir şey var. Kimse anlamıyor. Bir kaşık bile yememeli ya da bir yani böyle parmak ucu kadar bile yememeli.
Ne kadar anlatmaya çalışsanız da şu kadarcıktan bir şey olmaz. Biraz tadına baksın ya da bu çocuk nasıl beslenecek, doyuyor mu, doymuyor mu, vitamin alıyor mu, almıyor mu gibilerine.
O zamanki Meryem'e en çok söylemek istediğim şey sakin ol demek olurdu. İnsan sadece kendi başına geldiğini sanıyor.
Böyle dengesiz bir beslenme çıkıyor karşınıza ve neyin nasıl yiyeceğinizi, hani onun alternatifi nedir, onun yerine ne koyacaksınız bilmiyorsunuz. En başından bir diyetisyenle devam ederdim belki.
Bize bu hastalığın tedavi edilebilecek bir şey olduğunu, bu hastalığın sonumuz olmadığını, çok daha çok iyi bir şekilde oğlumun hayatına devam edebileceğini çok güzel bir şekilde bize anlattı doktorumuz. Onun yönlendirmesi sayesinde doğru olanları yapmayı öğrendik biz de.
Çok şey duyuyorsun, kulaktan duyuyorsun, Google var, her şeyi öğreniyorsun. Ama gerçek ve gerekli bilgi değil onlar. Çok bilgi, karışık bilgi, bilmemen gereken bilgiyi de öğreniyorsun. Gereksiz endişe.
Doktor hiç olmasaydı tabii zor. Çünkü neyi, hangi diyeti ne zaman açacağım bilmiyorum.
Besin alerjisi tek bir cümleye sığmaz ama besin alerjisi bir insanın hayatını etkileyebilecek çok ciddi bir konudur. O yüzden herkesin bilinçlenmesi gereken bir süreçtir.
Öğretici, yorucu, zor bir süreç.
O yüzden besin alerjisinin bir hastalık olduğunun kabul edilmesi gerekiyor öncelikle. Benim en büyük temennim bu.
Farkındalık Haftası, farklı olmayanın farkında olması için yapılan bir etkinlik.
Alerji başına gelmeden de bilinmesi gereken bir hastalık konumuna gelmesi gerekiyor artık.
Süt ve süt ürünleriyle ilgili ve çoklu gıda alerjisiyle ölüme kadar gidebilecek olan meseleyi hala kimse bilmiyor.
Toplumun biraz daha bakış açısını değiştirmesi gerekiyor.
Farklı olmayanların da farkında olmasını bekliyorum.
Sevgili anneler, sevgili babalar, bebeklik çağında en sık karşılaşılan alerjilerin başında besin alerjileri gelmekte. Öyle ki Türkiye'de her 17 çocuktan birinde besin alerjisi görülmekte. Besin alerjilerinin sıklığı yaş ve diyetle ilişkilidir ve hayatın ilk yıllarında daha fazladır. Özellikle süt çocukluğu ve erken çocukluk çağında inek sütü, yumurta bir numara, Bunu fıstık, fındık, buğday, soya ve balık alerjileri izlemektedir. Ülkemizde en sık görülen tip ise inek sütü proteini alerjisidir. İnek sütü protein alerjisi genellikle yeni doğan döneminde başlar ve yaşamın ilk yılında zirve yaparak çocukluk döneminde iyileşme eğilimini gösterir. Hastaların %80'inde 3-4 yıl içinde, %85'inde 5 yaşına kadar, %90'ında 6 yaşına kadar düzelme görülür. Bazı çocuklarda daha ileri yaşlara kadar devam edebilmekte. Besin alerjisinin birden fazla belirtisi olabilir. Bunlar en yaygın olanları ürtiker veya kurdeşen, egzama, kanlı ve mukuslu dışkı ve fışkırır şekilde kusmadır. Eğer bu belirtilerden ikisi veya birkaçı birlikte görülüyorsa akla besin alerjisi gelmelidir. Besin alerjileri olan bebeklerde diyet uygun şekilde düzenlendiğinde gelişme ve büyüme desteklenir. Bebeğin besin alerjisi tedavisindeki beslenmesine ve düzenli kontrollerine hekimin önerdiği şekilde devam etmek tedavi başarısı için son derece önemlidir.